Arkadaşlar günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Herkese Allah sağlık, sıhhat, huzur versin. Dirlik, düzenlik versin inşallah. Allah'ım vatanımıza, milletimize dirlik, düzenlik, huzur versin. Çevremize de ya Rabbim. Arkadaşlar ben bugün videoya başlıyorum. Acıktım arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu kadın da ne çabuk acıkıyor. Ama hayat böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hayat böyle. Hayat yiyeceksin, içeceksin, iş yapacaksın. İşte böyle günler gelip geçecek. Yani insan ister istemez acıkıyor arkadaşlar. Mecbur. Böyle şu, şu suyum iyice kaynasın. Şimdi çökeliğim var arkadaşlar. Çökele şey yapacağım. Yeşil soğan vardı. Onu doğrayacağım arkadaşlar. Su iyice kaynasın arkadaşlar. Bu yumurtam da pişti. Yumurtayı şöyle öte alayım.
Su güzel kaynamazsa çay güzel olmaz arkadaşlar. Suyun mutlaka güzel kaynaması gerek. Yani demeyin ki Ganime teyzemiz durmadan gösteriyor. Görmeyenler de olabilir arkadaşlar. Yani ben bir büyük olarak size tavsiyelerimi sunuyorum. Bakın. Çayımı yıkıyorum kaynar suyla. Şimdi maydanozumu doğruyorum. Ama doğrayamıyorum. Küçük bir tahta almam gerek arkadaşlar. Bu büyük tahtayı indiriyorum, kaldırıyorum. Şöyle. Bir kapatayım çayımı. Acımasın. Çayın altı yanar durursa çay acır yanar arkadaşlar. Böyle. Şimdi kekik, bir damla bir şey kimyon, şey olsun diye, hazmetsin diye.
Acı biber. Az katayım ki aşağı çocuklara da vereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu ay, hamurumu Kozan'a giderken hamurumu mayaladım, dolaba koydum arkadaşlar. Her ihtimalde aç falan geliriz ya da gece geliriz. Ne olur ne olmaz diye. Şunları da buradan kaldırayım. Bana engel olmasın. Yoğurtlarım hep eşkimiş arkadaşlar. Gece tarhana pişirdim. Tarhana pişirdim. Bundan da yarmadan yaptım. Şimdi de dövmeden yapacağım bu akşam, Allah izin verirse. Bak. Gece pişirdim. Böyle. Dışarı şey yaptım, üstünü örttüm. Bunları şimdi tekrar şundan yoğuracağım. Böyle tek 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 sofralara sereceğim arkadaşlar. Ama içeride kurutacağım çünkü kuşlar, bir sene yaptım. Ay yukarı çıktım ki hiç bir tane doğru düzgün kalmamış tarhana. Hep kuşlar yemiş. Onun için içeride masaya sereceğim. Misafirim gelirse şey yaparım. İçeride kurutacağım arkadaşlar. Kurumazsa da buzluğa katacağım. Derin dondurucum var Allah'a çok şükür. Derin dondurucuya katarım kurumazsa da. Böylece kozan tarhanası yapıyorum arkadaşlar. Bir de size Allah izin verirse şey tarhanası, Antalya. Onu da öğrendim. Onu da çok yaptım arkadaşlar. Annem vefat edene kadar anneme çok güzel tarhanalar pişirirdim. Canım annem. Böyle. Ama şimdi öldükten sonra yapmadım arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Hiç hevesim kalmadı. Pratik çorbalar kendi kafama göre yapıyorum. Ama anneme hususu böyle şey yapıyordum. Antalya tarhanası yumuşacık undan, bol biberli, domatesli.
Acılı yapıyordum arkadaşlar. Annemle bol bol içiyorduk. Ama şimdi annem olmayınca yapmıyorum. Ama yoğurdum şimdi hep tuturuk gibi eşki olmuş. Mecburen yarma aldım Kozan'dan. Bir kilo ondan pişirdim. Allah izin verirse bu akşam da dövmeden yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu yoğurdum araya gidecekler arkadaşlar. Ya da derin dondurucuya koyacağım. Başka bir zaman yapacağım bunu kuruttuktan sonra. Yani tam karar veremedim. Bu tarhanamı bir yapayım Allah izin verirse bugün. Çocukluğumuzda bunu bizim annemiz çok güzel yapardı arkadaşlar. Ben şimdi onu yapacağım. <coughs> Pişi ama değişik pişi. Şu yumurtayı da böyle katayım. Şimdi bu ısınırken sade kendime yapmıyorum. Yani demeyin ki Ganime teyzemiz bazını çok seviyor, kendi başına böyle şeyler yapıyor demeyin bak. <laughs> Şimdi bunu çökeliği böyle karıştırıyorum. Her markette çökelik var ama bazı marketlerde daha da güzel. Şöyle herhalde bu tuzsuz. Tuzuna bakmadım. Hı, tuzu güzel. Arkadaşlar şimdi bakın.
Bu annemin bana kalan marifet şeyleri arkadaşlar. Çocukluğumun şeyleri, börekleri. Biz börek dedik ama kibarcası şimdi pişi. Böyle arkadaşlar. Yağım da yandı. Yağım yandı. Biraz kısayım ben onu. Şimdi kesecek. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini ver ya Rabbim. Allah'ın bereketini ver. Böyle şimdi böyle biraz daha şöyle edeyim. Tahminen böyle gelecek arkadaşlar. Ha. Şimdi bunu böyle keseceğim. Bak bunu biraz ileri yapsaydım daha güzel olurdu. Böyle. Şu açık kalan yerlerini böyle örtün, iyice yapıştırın. Şimdi bu pişiyi daha çok beğeneceksiniz. Bu içi dolu pişilerden.
Bu benim çocukluğumun pişisi arkadaşlar. Hı. Şimdi ay. Hı. Bakın. Bu mayasız da olur. Mayasız da yapabilirsiniz ama ben bu mayalıdan yaptım. Tabii mayalı daha nefis olur yani. Bir yandan da çayımı doldurayım arkadaşlar. Biraz bugün geç kalktım. Dün evde temizlik yaptık. Ben balkonları temizledim. Kızım da içerileri süpürdü, temizledi. Arkadaşlar, bugün evim temiz. Allah'a çok şükür. Dün yoruldum ya, bugün biraz dedim uyuyayım bari. Bunu yırttırmadan böyle yavaşçıktan yırtarsan içindeki peynirler dökülür. Ben buna yumurta da katabilirim. Onu da göstereceğim ben size.
Bunun şeyi yırtmayacaksınız arkadaşlar. Böyle yırtmadan katacaksınız. Çok dikkat olacak, dikkatli. Bak. Hı. Kuşlar yem bekliyor arkadaşlar benden. Şurada yarım bayat ekmek var, onu isteyip onlara vereceğim. Gelip boş şeye şey yapıyorlar. Bak. Bakınıp bakınıp gidiyorlar. Hı. Şimdi bu biraz daha yapayım. Şunu kapatayım. Size örnek için bunu gösterdim arkadaşlar. Bak. Nasıl güzel olmuş mu? Burada dursun. Ben şimdi bir tane daha açayım. Bu onlara ikişer tane düşsün en azından. Dünyada en güzel şey çocukları sevindirmek. Çocukları mutlu etmek.